Ülkemizde gökyüzüne füze göndermeyi başaran ve kısıtlı imkanlara, engellere rağmen tüm dünyaya bu büyük yarışta, biz de varız, diyen Bandırmalı gençlerin hikayesini anlatan, Bandırma Füze Kulübü'nün çekimleri devam ediyor. Filmin Mudanya ve Tirilye'de yapılan çekimlerinde birbirinden renkli görüntüler yaşandı. Çekimlerine 10 Kasım saat 9'u 6 geçe İstanbul'da başlanan, Bandırma Füze Kulübü'nün en renkli sahneleri Bursa Mudanya'da çekildi. 1946'lı yıllarda geçen panayır sahnelerinin çekimi Mudanya plajında gerçekleştirildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Mustafa Uslu'nun yapımcılığını üstlendiği film, ülkemizde gökyüzüne füze göndermeyi başaran ve kısıtlı imkanlara rağmen tüm dünyaya bu büyük yarışta, biz de varız, diyen Bandırmalı gençlerin hikayesini anlatıyor. Yapımın yönetmen koltuğunda ise Ömer Faruk Sorak oturuyor. Yapım ekibi tarafından birçok standın, eğlence setinin o döneme uygun bir şekilde özel olarak üretilip monte edildiği panayır, Mudanyalıların da ilgisini çekti. İzleyenleri tarihte nostaljik bir yolculuğa çıkartacak, o dönemin eğlencelerini ortak edecek çekimlerde, Bandırmalı gençlerin çocukluk anıları canlandırıldı. Büyük şehirlerde artık çok fazla rastlamadığımız bu renkli eğlence alanı, o yılları yaşayanların özlem gidermesine, gençlerin ve çocukların ise tarihi eğlencelere tanıklık etmesine imkan sağlayacak. Televizyonun, bilgisayarın, cep telefonlarının, internetin olmadığı, gençlerin ve çocukların en popüler eğlence mekanları panayırlarda buluştuğu 1946'lı ve 1950'li yılların canlandırıldığı film, geçmişle günümüz eğlence mekanları arasında kıyas yapma olanağı da sunacak. Atlı karınca, jonglör, ateş üfleyen adam, klarnet, darbuka, gitar, mızıka çalan müzik grupları, tüfekle atışla ödül kazandıran standlar, uçan balon satıcıları, dumanı tüten seyyar arabalar, pamuk şekerciler, macuncular, halka oyunu oynayanlar, halter kaldıran adamlar, kuş uçuran sihirbazlar, renkli eğlence çadırları Mudanya'daki renkli panayır alanını süsledi. Bandırmalı gençlerin her yıl düzenlendiğinde mutlaka gittiği bu güzel eğlence mekanında, Umut ve Leyla'nın çocukluk halleriyle, Bandırmalı gençlerin 1950'li yılların başlarında eğlendiği panayır sahneleri çekildi. Gelecekte büyük başarılara imza atacak minik Umut Mustafa Konak ve Leyla'nın Kayra Orta uçan balon maceraları ve gökyüzüne füze gönderme hayalleri kuran Bandırmalı gençlerin panayırda yaşadıkları eğlenceli anlar, renkli anılar filmin en çok ilgi çekecek sahnelerinden olacak. Gerçek hayat hikayelerinden esinlenilerek yazılan senaryosu, yeni jenerasyonun genç yetenekleri ve usta oyuncu kadrosuyla sezonun en iddialı yapımlarından biri olacak. Bandırma Füze Kulübü'nün yapımcılığını Mustafa Uslu, yönetmenliğini Ömer Faruk Sorak üstleniyor.
Başrolleri Alina Boz, Deniz Can Aktaş, Erkan Kolçak Köstendil, Atay Yıldız, Aslı Bekiroğlu, Görkem Sevindik, Öykü Gürman, Tolga Canbeyli, Altan Erkekli, Bülent Alkış'ın paylaştığı filmde ayrıca Nizam Namidar, Ahmet Saraçoğlu, Gökhan Yıkılkan, Bahtiyar Engin, Asaf Doğan, Başak Akan, Bartu Mutlu, Çiçek Acar, Özkan Ayal, Ayhan Pekbilgin, Emre Yılmaz, Hande Oktan ve Kayra Orta rol alıyor. Müziklerini Yıldıray Gürgen'in yapacağı filmin senaryosunu ise Mert Dikmen, Mustafa Uslu ve Ayberk Olgay kaleme aldı. Bandırma Füze Kulübü'nün önümüzdeki yıl baharında vizyona girmesi planlanıyor. Senaryosu gerçek bir hikayeye dayanan Bandırma Füze Kulübü filminin çekimleri Bursa'nın Mudanya ilçesinde başladı. Senaryosu gerçek bir hikayeye dayanan Bandırma Füze Kulübü filminin çekimleri Bursa'nın Mudanya ilçesinde başladı. Yönetmenliğini Ömer Faruk Sorak'ın üstlendiği Bandırma Füze Kulübü'nde başrolleri Alina Boz, Deniz Can Aktaş, Erkan Kolçak Köstendil, Atay Yıldız, Aslı Bekiroğlu, Görkem Sevindik, Öykü Gürman, Tolga Canbeyli, Altan Erkekli ve Alican Yücesoy paylaşıyor. Senaryosu gerçek bir hikayeye dayanan film, Mudanya'nın Girit Mahallesi'nde çekilmeye başladı. Filmin kahramanlarının, 1958'de yokluklar içerisinde, hiçbir imkanları olmadan, yüreklerini ortaya koyarak yola çıktığını anlatan Mustafa Uslu, bu gençlerin günümüz çocuklarına örnek olmasını arzu ettiklerini söyledi. Mustafa Uslu, umarım bugünün gençleri bu filmi seyredip feyz alırlar. Bugün teknolojisi çok gelişti, dünya global bir hale geldi. Her istediğinize artık tuşlarla ulaşabiliyorsunuz. İmkanlar çok fazla. İnşallah uluslararası başarılara imza atmış ağabeylerini, teknoloji üreten insanlarımızı örnek alarak, o gün yokluklar içinde yapılandan çok daha fazlasını gerçekleştirirler, dedi. Filmin Mütareke Meydanı'nda kurulan platoda çekimleri sürüyor. Yıl 1957, insanlık uzayı fethetmeye hazırlanıyor. Sovyetler Sputnik 1'i uzaya fırlatıyor ve yörüngeye yerleştiriyor. Dünya bu müthiş haberle çalkalanırken, bilim dünyası için devrim sayılan bu gelişme, Bandırmalı bir grup liseli gence de ilham oluyor. Fezaya füze gönderme hayalleri kuran ve bu konuda çalışmalar yapan gençler, yeni yeni icatlar çıkarmayın diyenlere inat, 1959 yılında füze yapma çalışmalarına başlıyor. İlk denemelerinde başarısız olsalar da idealist öğretmenlerinin ve insanlığa hizmet gönüllüsü ileri görüşlü dostlarının desteğiyle, zoru başarıyorlar ve Türk uzay ve havacılık tarihine adlarını yazdırıyorlar. Yaptıkları çalışmalarla döneme damga vuruyor, Avrupa ve Amerika basınına haber oluyorlar. Ve tarih tekerrür ediyor. Türkiye'nin bilimde, havacılık ve savunma sanayide çağın ötesine uzanabilecek bu hamlesi de devrim arabalarında, Nuri Demirağ'ın uçaklarında, Nuri Kıllıgil'in silahlarında olduğu gibi, bizim neyimize zihniyeti ve ülke içi dışı güçlerin baskılarıyla birleşince sekteye uğruyor.
Yapımcılığını Ayla, Müslüm, Cep Herkülü, Naim Süleymanoğlu ve yakında vizyona girecek, Kesişme, İyi Ki Varsın Eren, filmlerinin yapım şirketi Dijital Sanatlar'ın kurucusu Mustafa Uslu'nun üstlendiği filmin yönetmeni ise sinemamıza yine birçok önemli eseri kazandıran usta bir isim, Ömer Faruk Sorak. Filmin, Bandırma Panayır sahnelerinde, Alina Boz, Leyla, Deniz Can Aktaş, Umut Erkan Kolçak Köstendil, Çingen Necati Atay Yıldız, Hasan Aslı Bekiroğlu, Zehra Bülent Alkış, Umut'un babası Mehmet Başak Akan, Umut'un annesi Aynur, Nizam Namidar, Leyla'nın babası Tahsin, Hande Oktan, Leyla'nın annesi Seniha, Gökhan Yıkılkan, Deli Yusuf, yer aldı. Bu bölümde ayrıca çocuk oyuncular Mustafa Konak, Umut ve Kayra Orta, Leyla karakteriyle başarılı bir performans sergilediler. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.